Şimdi tamamen Batı Şeria bir tane giriş çıkış kapalı oldu. Her şehir giriş çıkış kapalı oldu. Öncelikle biz sadece şehirler arasında belki bir saat en fazla gidebiliriz. Şimdi tamamen gün yanıyor. Sabah çıkıyorsun ancak akşam o şehire ulaşabilirsin. Çünkü İsrail Batı Şeria kapattı. İnsanlar bu halde kalıyorlar. Bu Ramazan geçen, yani bu Ramazan insanlar çoğuları maalesef yolda kalıyor. Ne suhur gerçekten yiyebilirler, yapabilirler, ne iftar meselesi. Bir özet yapacağım. Özellikle gerçekten Batı Şeria. Şimdi maalesef ya Netanyahu onun projesi devam edecek. İnsanlar onu gerçekten zorla zorla böyle bir şey söylüyor. Biz diyoruz Arapça tehcir ama tam şöyle yani kovmek olandan gerçek destek gelsin. Özel olarak, hizmet olarak. Ya bilmiyorum, Allah bilir.
Çok güzel bir sunum oldu. Biz gitmiştim toplantı vesilesiyle. O Doğu Kudüs kısmına Batı Şeria'ya doğru geçtiğiniz zaman orada bir sürü checkpointler falan kontrol noktaları var. Orada zaten şeyi görüyorsunuz. Filistinlerin işte nasıl bir hayata karşı karşıya. Hatta biz Mescid-i Aksa'yı ziyaret ederken bir ara kapıyı falan kapatılmış. Tam da bizim olduğumuz esnada orada birkaç ufak gösteriler olmuştu kapıların açılmasıyla ilgili olarak. Bunu mütemadiyen maalesef şey yapıyorlar. Ve maalesef şu anki küresel projede Gazze'den sonra da inşallah olmaz ama olacak gibi gözüküyor. Yani Batı Şeria'ya gelecekler. Yani Gazze'nin başına gelecekler, aynı Batı Şeria'nın başına gelecek. Zaten bunun da ilk düğümü Oslo Sözleşmeleri atılmıştı. Oslo'da zaten bölge A, B, C diye bölgelere bölünmüştü. A bölgesi sözüm ona işte Filistin diye bir kırkta devlet hükümetin kontrol altında. Orası da onun kontrol altında değil ama sözüm ona onun kontrol altında. C tamamen İsrail'in kontrol altında. D ise her ikisinin ortak oldu ama yine arka planda İsrail'in kontrol ettiği bir yer. Yani genel olarak Batı Şeria şu an aslında tamamen şey kontrol ediyor. İsrail kontrol ediyor. Allah yardımcılar olsun diyelim. Bize ayıranın sürenin de sonuna doğru geldik. Sorusu olan arkadaşlarımız varsa hızlı bir şekilde alabiliriz. 10 dakika çünkü Ercüment Hoca buradan bana doğru bakıyor. Yani yemekten de geç çıktık. Programımız sarkmasın bir sonraki programımız.
Benim bir sorum olacaktı.
Buyur. Tamam.
Hadi peki Filistin'deki Müslüman kardeşlerimiz geçimleri nasıl sağlıyorlar?
Şimdi genel olarak maalesef ekonomik olarak sıkıntı gerçekten var. Maaşlar tamamen İsrail, özellikle bir vergiler zaten İsrail alıyor. Sonraki eğer onun tabii yani kafa sonraki durumlara göre. Mesela madem şimdi o kadar tartışma ve o kadar çatışma olduğu için İsrail o vergiler vermiyor. Filistin devlet, Filistin hükümet. O yüzden memurlar tamamen son 2 yıl maalesef düzgün bir maaş almadılar. Nasıl geçiriyorlar? Çoğuları banklar belki böyle borçlar falan. Ama daha başka çoğular Dışarı destek biraz. Yani mesela bir aile, bir kişi onun destek mesela pardon, bir şey yurt dışında çalışıyor. Ona göre birazcık bir destek oluyor. Ama genel olarak şimdi hal gerçekten elinde bir para yok. Yani ancak böyle idare idare diyorlar. Geçen mesela bu Ramazan bayram çoğuları hatta bir bayramlık gibi para almaya gerçekten yok. Elinde yok. Nasıl geçiriyorlar? Gerçekten zor. Yani durumlar zor. Her bölge biraz karışık. Mesela Ramallah başka bir durum. Kuzey tarafta Cenin, Tulkerim başka maalesef bir durum. Orada zaten tamamen İsrail bazı şeyler hatta el gıda mesela bağlandı. Yani
Oslo Sözleşmesi'nden dolayı şeye giden, Oslo Sözleşmesi'nin en büyük kazıklarından birisi bu olmuştur maalesef. Yani tüm şeyler, para girişler çıkışlar İsrail üzerinden oluyor. Yani İsrail onay vermediği müddetçe oradaki memurlar maaş dahi alamıyor. Böyle bir durum var orada.
Bizim gönderdiğimiz yardımlar İsrail üzerinden mi gidiyor?
Yani bizimkiler şey Mısır üzerinden gidiyor. Bizim aslında ithal ihracatlarımız aynı zamanda İsrail üzerinden gidiyor yani. Tüm hepsi onun üzerinden gidiyor. Yani trajik bir örnek verelim. Şimdi Hadil kendisi Filistin vatandaşı ama İsrail yani kendi ülkesi terk etmek istediği zaman Ürdün üzerinden gidebiliyor.
evet.
Ama aynı Filistinli Akka'da yaşıyor, Hayfa'da yaşıyor, İsrail pasaport taşıyor. Bu adam ise çok rahat bir şekilde Ben Gurion Havaalanı kullanarak, İsrail pasaportunu kullanarak rahat bir şekilde İsrail içerisine gidip gelebiliyor. Ki biz de mesela Türkiye'den gittiğiniz zaman otomatikman İsrail topraklarına iniyorsunuz. Tabi orası Filistin toprakları da yani nihayetinde işgal edilmiş topraklar diyelim. Yani başka türlü giriş çıkışınız yok yani. Yani orada bir ilginç bir durum var. Yani arada ufak bir ayrım var. Çok koca bir coğrafyadan bahsetmiyoruz. Yani İstanbul 5000 kilometre kare. İsrail'in yani tüm Filistin hattının şeyi toprak büyüklüğü 25-26 bin kilometre kareden bahsediyoruz. Yani 27.
27 hocam. 27 kilometre.
O civarda bir şey. Yani bir baştan bir başa orayı gezmek çok zor bir şey değil yani. Orada gittiğiniz zaman bunu görüyorsunuz. Ben çok teşekkür ediyorum. Fazlasıyla miktar Ercüment Hocamın vaktini aldık farklı olarak. Arkadaşlarımıza soru soranlar varsa çıkışta sorabilirler. Katılımınız, iştirakiniz için hepinize ben teşekkür ediyorum. Arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Allah mübarek etsin. Diğer şeyde başlayacağız bu 10 dakika sonra inşallah. Evet. Evet, şunu arkadaşlar da
Geçelim.